Merhaba dostlar. Bugün Godzilla evrenindeki en güçlü formları sıralayacağız. Bu formları sıralarken göz önünde bulunduracağımız birkaç kriter var. Hemen bunlara değinelim. Öncelikle her formun sahip olduğu fiziksel güç ve dayanıklılık derecesine bakıyoruz. Bunun yanı sıra özel yetenekleri ve düşmanları karşısında sergilediği performans da bu sıralamada büyük rol oynuyor. Örneğin bazı formlar doğrudan yıkıcı enerji saldırıları veya çevresel etkilere öne çıkarken diğerleri yalnızca fiziksel saldırılarda değil, doğanın kendisine karşı bile direnç sağlayan üstün zırh ve biyolojik özelliklere sahip. Aynı zamanda her formun film, dizi veya oyun evreninde yarattığı etki de sıralamayı belirleyen bir diğer önemli faktör. Bu sıralamamızda Godzilla Earth gibi gezegen çapında bir etkiye sahip olan formlardan termonükleer ve Burning Godzilla gibi yıkıcı enerjiye dayalı formlara kadar pek çok versiyonu ele alacağız. Haydi şimdi her formun detaylarını inceleyelim. iki bin on dörtte karşımıza çıkan Godzilla, bu form Monsterverse evreninde tanıtılan ilk Godzilla versiyonu olarak karşımıza çıkıyor. Godzilla diğer formlara kıyaslandığında nispeten daha zayıf olsa da yine de birçok özellik ve yetenekle dikkat çekiyor. Boyu yüz sekiz metre, ağırlığı ise doksan bin tonu bulan bu form Monsterverse evreninde Ghidorah ve diğer devasa yaratıklara karşı başarılı bir şekilde savaşabilmişti. Godzilla atomik nefesi kısa mesafede etkili olsa da diğer formlara göre biraz sınırlıdır. Bu nefes saldırısı özellikle karada karşılaştığı düşmanları etkisiz hale getirmekte yeterli olsa da daha geniş çaplı bir yıkım için yeterince güçlü değil. Bunun yanında Godzilla dayanıklılık açısından ortalama seviyede olsa da kendisini çevresindeki saldırılara karşı koruyacak ileri düzey bir biyolojik zırha sahip değil. Ancak bu formun asıl önemi Monsterverse evreninde Godzilla karakterini tanıtan ilk versiyon olmasıdır. İzleyicilere yeni bir bakış açısı kazandıran ve Monsterverse'ün kapılarını açan bu form güçlü bir başlangıç yapmasına rağmen diğer formlarla kıyaslandığında daha alt seviyelerde kalıyor. Godzilla Final Wars iki bin dört yapımı filmde gördüğümüz bir diğer güçlü formdur. Bu form önceki Godzilla versiyonlarından çok daha hızlı ve çeviktir. Final Wars Godzilla birçok farklı düşmanla aynı anda mücadele edebilecek bir kapasiteye sahiptir. Fiziksel yapısı ve savaş yetenekleri onu klasik Godzilla formlarının ötesine taşıyor. Özellikle Hyper Spiral Heat Ray olarak bilinen özel bir atomik nefes saldırısına sahiptir. Bu saldırı düşmanlarına karşı büyük bir avantaj sağlar ve Godzilla'nın düşmanlarının hızlı bir şekilde etkisiz hale gelmesine yardımcı olur. Final Wars Godzilla'nın hız ve çeviklik konusundaki üstünlüğü diğer devasa yaratıklara karşı büyük bir avantaj sağlar. Bu nedenle hem fiziksel gücü hem de savaş yetenekleriyle dikkat çeker. Final Wars Godzilla aynı zamanda oldukça yüksek bir dayanıklılığa sahip olsa da bu formun bir zayıflığı vardır. Final Wars Godzilla çok yoğun radyoaktif enerjiye ihtiyaç duymadan savaşabilir. Bu nedenle radyoaktif enerji kaynakları olan bağımlılığı diğer formlara göre daha düşüktür. Ancak bu form fiziksel dayanıklılık ve biyolojik zırh açısından daha üst düzey form olan diğer Godzilla'lar arasında geride kalıyor.
Godzilla Ultima. Godzilla Singular Point animasyon serisinde karşımıza çıkan en güçlü formlardan biridir. Bu formun en dikkat çekici yanı çok katmanlı biyolojik yapısı ve kendini sürekli yenileyebilen bir metabolizmaya sahip olmasıdır. Godzilla Ultima sahip olduğu ultra dayanıklı deri sayesinde herhangi bir fiziksel saldırıya karşı güçlü bir koruma sağlar. Aynı zamanda bu form güçlü bir enerji saldırısı olan Red Spiral Ray ile donatılmıştır. Bu saldırı klasik atomik nefese kıyasla çok daha yoğun bir enerji yayılımına sahiptir ve çevresindeki düşmanları anında etkisiz hale getirebilir. Godzilla Ultima, zekası ve stratejik düşünme yeteneğiyle diğer Godzilla formlarından ayrılır. Bu form, çevresini analiz ederek saldırılarını buna göre planlayabilen bir düşünce yapısına sahiptir. Yani sadece güçlü bir yaratık olmanın ötesinde taktiksel bir yeteneğe de sahiptir. Godzilla Ultima'nın en büyük avantajlarından biri boyutunu ve gücünü çevresine adapte edebilme yeteneğidir. Bu sayede çevresindeki düşmanlarına karşı üstünlük sağlarken daha büyük tehditlere karşı kendini yenileyerek mücadele edebilir. Ancak Godzilla Ultima'nın enerji kullanımında sınırlı olması onu diğer üst düzey formlardan daha dayanıklı kılmıyor. Space Godzilla adından da anlaşılacağı gibi uzaydan gelen bir tehdit olarak ortaya çıkar. Bu form Godzilla D N A'sının uzaydaki bir süpernova ile mutasyona uğraması sonucu oluşmuştur. Space Godzilla çok güçlü bir enerji kaynağına sahip olup aynı zamanda telekinezi yeteneği ile de dikkat çeker. Bu yetenek sayesinde çevresindeki nesneleri ve hatta düşmanlarını manipüle edebilir. Aynı zamanda güçlü bir kristal yapı oluşturarak kendini korur ve saldırılarını daha güçlü hale getirir. Space Godzilla'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri kendini sürekli olarak yenileyebilmesi ve çevresindeki enerjiyi emerek gücünü arttırabilmesidir. Bu form yalnızca fiziksel dayanıklılığı ve saldırı yetenekleriyle değil, aynı zamanda zekası ve stratejik düşünme yeteneğiyle plana çıkıyor. Space Godzilla hem savunma hem de saldırı açısından dengeli bir yapıya sahip olsa da enerji tüketimi oldukça yüksektir. Bu nedenle uzun süreli savaşlarda dezavantaj yaşayabilir. Shin Godzilla dördüncü formu. Japon sinema dünyasında yeni bir fenomen yaratmış bir formdur ve bu formun özellikle mutasyon yeteneğiyle öne çıktığını belirtmek gerekiyor. Shin Godzilla'nın dördüncü formu vücudundaki hızlı mutasyon yeteneği sayesinde kendini sürekli olarak yenileyebilir ve farklı formlara dönüşebilir. Shin Godzilla, klasik Godzilla formlarına göre çok daha hızlı bir adaptasyon sürecine sahiptir. Özellikle yüksek enerjili lazer saldırıları çevresindeki düşmanları etkisiz hale getirebilmek kapasitesine sahiptir ve bu saldırının menzili oldukça geniştir. Shin Godzilla'nın bu formu aynı zamanda biyolojik yapısıyla da dikkat çeker. Kendini savunmak ve saldırı yapmak için gelişmiş biyolojik zırha ve güçlü bir iskelet yapısına sahiptir. Ayrıca Shin Godzilla'nın en büyük özelliklerinden biri yaralarını hızlıca iyileştirme yeteneğidir. Ancak enerji tüketimi oldukça yüksektir ve çevresel koşullara uyum sağlama süreci sınırlıdır.
Super Godzilla, oyun evreninde karşımıza çıkan Godzilla'nın güçlendirilmiş bir formudur. Bu formun özellikleri klasik Godzilla'dan çok daha üstündür ve görünümü de buna göre modifiye edilmiştir. Super Godzilla'nın en dikkat çeken yanı sınırsız enerjiye sahip olmasıdır. Bu enerji kaynağı Godzilla'yı daha önce görülmemiş bir güç verir ve saldırı yetenekleri aşırı seviyede güçlenir. Super Godzilla kendine has olan Nova Beam adlı bir saldırıya sahiptir. Nova Beam, yoğunlaştırılmış enerjiyle yapılan ve düşmanları anında etkisiz hale getirebilen bir enerji dalgasıdır. Bu saldırı sıradan atomik nefesin ötesinde çok daha yoğun bir yıkıcı güce sahiptir. Super Godzilla'nın bir diğer öne çıkan özelliği fiziksel dayanıklılığı ve zırh yapısıdır. Normal Godzilla formlarına göre çok daha dayanıklıdır ve karşılaştığı her türlü fiziksel saldırıya karşı üstün bir direnç gösterir. Bu formun tek zayıflığı büyük ölçüde enerji tüketimi gereksinimidir. Bu nedenle aşırı uzun süreli savaşlarda enerji tüketimi onun için bir dezavantaj oluşturur. Ancak sınırsız enerji rezervi bu zayıflığını büyük ölçüde telafi eder. Super Godzilla sadece gücüyle değil, çevresindeki düşmanları stratejik olarak analiz etme yeteneğiyle de öne çıkıyor. Evolved Godzilla. Monsterverse evrenindeki Evolved Godzilla, klasik Godzilla'nın gelişmiş ve çok daha güçlü bir formudur. Evolved Godzilla, zamanla geçirdiği biyolojik değişiklikler sayesinde kendini geliştirmiş ve daha yüksek enerji seviyelerine ulaşmıştır. Bu form sadece fiziksel olarak daha büyük ve daha güçlü olmakla kalmaz, aynı zamanda çevresindeki radyasyon kaynaklarını emerek güçlenebilir. Bu özelliği ona sınırsız bir enerji kaynağı sağlar ve böylece neredeyse durdurulamaz bir hale gelir. Evolved Godzilla'nın en güçlü silahı geliştirilmiş bir atomik nefes saldırısıdır. Bu atomik nefes çok daha geniş bir menzile sahip olup düşmanlarını anında yok edebilir. Aynı zamanda termal zırh ile donatılmıştır. Bu zırh onu sadece fiziksel saldırılardan değil, çevresel faktörlerden de korur. Evolved Godzilla, Monsterverse evrenindeki diğer yaratıklara kıyaslandığında üstünlüğü net bir şekilde ortaya koyar. Bu form, fiziksel güç ve dayanıklılıkla beraber çevresel tehditlere karşı üstün koruma sağlayan biyolojik bir yapıya sahiptir. Termonükleer Godzilla Monsterverse evreninin zirve formlarından biridir ve King of the Monster filminde Ghidorah'a karşı sergilediği üstün performansla hatırlanır. Bu form Godzilla'nın enerjisini en yüksek düzeye çıkartır. Termonükleer adı Godzilla'nın içindeki radyasyonu büyük ölçüde arttırarak termonükleer seviyeye ulaştığını gösterir. Bu seviyedeki Godzilla sadece düşmanlarını yok etmekle kalmaz, aynı zamanda çevresindeki ekosistemi de etkiler. Kısaca termonükleer Godzilla, bulunduğu çevreyi nükleer bir güneş gibi ışık saçarak hem düşmanlarını yakar hem de alanı tamamen yok eder. Bu Godzilla'nın en dikkat çekici saldırısı, kızıl ısı dalgaları yayıp düşmanlarına ölümcül bir enerji akımı göndermesidir. Bu dalgalar yalnızca Ghidorah gibi güçlü yaratıklara değil, çevresindeki her türlü canlıya ciddi hasar verir. Ayrıca bu formun termonükleer enerjisi sayesinde Godzilla'nın yenilenme yeteneği aşırı hızlanır. Yani aldığı hasarı çok hızlı bir şekilde telafi edebilir.
Bu formun en büyük dezavantajı enerji kullanımının sınırıdır. Uzun süre kullanıldığında Godzilla büyük ölçüde enerji kaybeder ve zayıflar. Ancak bu dezavantajına rağmen savaş alanında kısa sürede her şeyi yok edebilir. Heisei döneminde karşımıza çıkan Burning Godzilla, şimdiye kadar tanık olunan en yıkıcı Godzilla formlarından biridir. Bu formun hikayesi Godzilla'nın vücudunun içinde patlamaya yakın bir nükleer enerji birikmesiyle başlar. Kritik sıcaklığa ulaşan bu enerji Godzilla'nın vücudunu adeta yanar hale getirir ve bu da ona Burning Godzilla adını kazandırır. Burning Godzilla, klasik atomik nefesin çok ötesine geçen kızıl enerji dalgası yayar. Bu dalga düşmanlarına karşı inanılmaz bir yıkım sağlar ve çevresindeki her şeyi küle çevirir. Burning Godzilla'nın termal nükleer enerji patlaması çevresindeki tüm düşmanları anında yok edebilecek kapasitede bir güçtür. Bu formun en büyük zayıflığı enerji seviyesi sürekli yükseldiği için patlama riskinin yüksek olmasıdır. Ancak aynı zamanda Burning Godzilla'nın en büyük gücüdür. Yıkıcı bir enerji birikimiyle savaş alanında yer alır ve düşmanlarını sadece birkaç saldırıyla yok edebilir. Burning Godzilla'nın fiziksel gücü ve dayanıklılığı diğer Godzilla formlarının çok ötesindedir. Godzilla Earth üç yüz metreyi aşan boyu ve muazzam gücüyle evrendeki en güçlü Godzilla formudur. Godzilla Monster Planet filminde karşımıza çıkan bu form neredeyse bir doğa olayı kadar güçlü ve durdurulamazdır. Godzilla Earth biyolojik zırh ve çevresindeki enerjiyi emerek kendini sürekli yenileyebilme yeteneğine sahiptir. Bu form çevresindeki tüm canlılara hükmedebilecek güçtedir ve tüm ekosistem üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Godzilla Earth'ün en korkunç özelliklerinden biri plazma nefesi adı verilen özel bir saldırı yeteneğidir. Bu saldırı devasa bir enerji dalgası yayarak çevresindeki her şeyi yok eder. Ayrıca çevresel faktörlere karşı son derece dayanıklı bir yapıya sahip olup zırhı sayesinde her türlü fiziksel ve enerji saldırısına karşı direnç gösterir. Godzilla Earth evrende şimdiye kadar görülen en büyük ve en güçlü Godzilla formu olarak kabul edilir ve gezegenin doğal bir koruyucusu gibidir. Kendini sürekli olarak yenileyen ve çevresindeki tüm radyasyon kaynaklarını emen bir yapıya sahip olan bu form neredeyse yenilmez olarak tanımlanabilir. Bu yüzden listemizde birinci sırada yer alıyor. Evet dostlar, benim sıralamam böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de kendi sıralamanızı yapıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.